Arkadaşlar kapıları kapatmanızı rica ediyorum.
Arkadaşlar geçin şöyle oturabilirsiniz arkadaşlar. Geçin.
Şurada beş altı tane koltuk var. Çantaları yere bırakıp oraya oturabilirsiniz. Aksi takdirde burada da boş yerler bulunmaktadır. Buraya da oturabilirsiniz. Evet.
Hocam Burcu.
Arkadaşlar, kapı görevlisi arkadaşlar lütfen artık kapı
Derece önemli bir bağımlılıktır. Kilo alma yağlanmadır. Sonuç, şeker tüketimi çok artmıştır, şeker tüketimi azaltılmalıdır. Doğal saf yağ fobisi ortaya atıldı. Bazı lobilerden dolayı. Sağlıklı olan her türlü doğal yağ yasaklandı. Doğal yağ yasaklandı. Kalp krizi, felç, şeker hastalığı ve kanser. Bütün bunlar hepsi kronik dejeneratif hastalıklardır. Şekerler, sıvı şekerler, şekerli içecekler, trigliseritler, her türlü şeker, her türlü tatlı. Enerji çubukları ve enerji içecekleri. Bütün bunlar kolesterolü ve ürik asidi yükseltiyor. Bir hafta no sugar, hiç şeker verilmiyor. Trigliserit de düşüyor, şeker de düşüyor. Bir hafta yine bildiğiniz e, sofra şekeri ekleniyor. Trigliserit de yükseliyor, kolesterol de yükseliyor. Ekmeğin şeker olduğunu artık kabul etmemiz lazım. Karaciğere, göbeğe, kalçalara, memelere, boyuna, enseye, kol ve bacaklarda depo eden bölgesel yağlanma nedenidir ekmek. Şeker ve insülin ikilisi karaciğer yağlanmasını başlatan ana ikilidir. Bakın bu çocuklara, on iki on üç yaşındaki çocuklar ne kadar yağlılar, bütün vücut gitmiş. Obezite bu çocuklarda, gizli şeker, kalp krizi, kanser başlatan ana ikilidir. Çocuklarda karaciğer yağlanması sebebidir. Artık on iki on üç yaşındaki çocuklarda, erkek çocuklarında meme büyüklüğü görüyoruz. Amerika'nın da bizim de en büyük sorunlarımızdan biri karaciğer yağlanması görüyoruz ve hareketsizlik görüyoruz. Sebebi de beyaz şekerdir. Beyaz şekere dönüşen ekmeklerdir. Karaciğer göbek yağı üçgeni damar sertliği tıkanması nedenidir. En büyük tehlike Göbekli Tepe'dir.
Bu çocukların karaciğer yağlı, bu çocukların e, her türlü yağ birikimi, bu çocuklar alkol mü içiyor? on bir on iki yaşındaki çocuklar alkol mü içiyor? Biz tıpta okurken karaciğeri yağlandıran alkoldür, biradır, bira göbeği. Peki bu çocuklar ne yapıyor? Bu çocuklar yüksek glisemik indeksli karbonhidrat tüketiyorlar ve şekerli su tüketiyorlar. Düşük kaloriyle beslendikleri zaman kırmızı kilo veremiyorlar. Ama düşük glisemik indeksli karbonhidratlarla beslendiği zaman, beslendiğiniz zaman, yediğiniz zaman hem kilo verirsiniz, verdiğiniz kiloda da kalırsınız. Her türlü ekmek, her türlü karbonhidrat, gazlı şekerli içecekler, tatlandırıcılar diyabet hastalığı nedenidir, kalp krizi nedenidir. Meyve şekeri fruktozdur. Tehlikeli, en tehlikelidir. Karaciğeri yağlandırır. İşte çocukların alkolü budur. Çocukların alkolü meyve şekeridir. Çocukların alkolüdür. Kutu, taze meyve suları.